Evet arkadaşlar merhaba. Bu üçüncü videomuzda da daha önce hazırlayıp yapıştırıp presleyip sonrasında da kesmiş olduğumuz çıtalarımızı bükme kalıbında bükeceğiz. Teknenin karşılıklı altına ve üstüne denk geldiği için bir ters bir düz şekilde sabitleyeceğiz. Kalıpta eğerken rahatlık olsun diye altından ve birkaç noktasından bantlayacağım ben bunları. Sonrasında kalıpta bükeceğiz. Geçelim bükme bölümüne. Evet arkadaşlar, ağacımızı yerleştirdik. Arkasından özellikle eğilecek bölümden destekleyerek çok yavaş bir şekilde kalıbın üzerinde eğmeye çalışıyorum. Baskıyı eğilen kısımdan daha çok vermeye çalışıyorum. Uç kısmından da destekliyorum. Çok acele etmeden. Evet, şu anda tam kalıbımızın formunu aldı. Üstten ve alttan sabitliyoruz. Ve tam formunu alması için bir süre kalıpta bekletiyoruz. Yaklaşık 10 dakika kalıpta beklettik siyah filetolarımızı. Şimdi kalıptan çıkartacağız. Evet. Şu formu yakaladık. Herhangi bir kaplamalarda herhangi bir patlama yok. Gayet düzgün bir formda bükebildik. Şimdi maun çıtalarımızı bükeceğiz. Kalıbımıza yerleştirdik. Evet, arkadan destekleyerek bükmeye başlıyoruz.
Çok acele etmeden ağır ağır kalıbın ısısıyla çıtalarımızı çatlatmadan, kaplamalarımızı da patlatmadan bükümünü gerçekleştiriyoruz arkadaşlar. Evet. Buradan sabitledik. Şimdi de alt noktasından sabitleyeceğiz. Kalıbı çok sıkmıyorum. Çok yuvarlak bir form almaması için kalıbı çok sıkmıyorum. 10 dakika kadar bekleteceğim. Geri kalan formunu da sazın formuna göre sazın üzerinde biraz baskı uygulayarak sazın formuna göre ya da açtığımız kanalın formuna göre yerleştirmeye çalışacağım. 10 dakika bekleyecek. Maun da yeteri kadar kalıpta bekledi. Maun'u çıkartacağız şimdi. Açıyoruz kalıbımızı. Evet. Şu şekilde formunu kazandı. Tekneye yerleştirmek için yeterli bir eğim. Şuradan gördüğünüz gibi kaplamalarda herhangi bir bozulma, herhangi bir patlama yok. Yine iç yüzeyinde de olduğu gibi. Evet. Sonuç beklediğimden daha başarılı. Şimdi yaptığımız büküm sonuçlarını göstereceğim size. Şurada gördüğünüz gibi netliyor sanırım. Evet, siyah ağacımızın bükümü ve kaplamaların şekli. Kaplamalarda herhangi bir bozulma olmadı. İçinde de gördüğünüz gibi kaplamalarımız gayet iyi ve kullanılabilir durumda. Maun siyah ağaca göre daha başarılı bir sonuç verdi. Gördüğünüz gibi temiz, sıkıntısız, herhangi bir patlama olmadı. Akça ağaç olarak büktüğümüz akça ağacı kalıptan biraz daha erken çıkarttım. Dolayısıyla formu biraz daha geniş oldu akça ağacın. Ama kaplamalarda ve çıtanın kendisinde herhangi bir bozulma söz konusu değil. Evet, böylece fileto çıtalarımızı büküp sonuçlarını da görmüş olduk. Vakit ayırıp izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.